Isparta 1-30 Nisan 2023 tarihleri arasında 30 milyon 133 bin 88 dolar değerinde ihracat gerçekleştirdi. Mart ayında ise bu rakam 39 milyon dolar değerindeydi. İlimizin ihracatında bir aylık sürede 9 milyon dolar değerinde düşüş yaşandı. Geçen yılın Nisan ayına göre ihracatta %17 azalış olduğuna dikkat çeken Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, bu yılın Nisan ayında 30 milyon 133 bin dolarlık ihracat gerçekleşti dedi.
İhracat rakamlarımız geçen ayın Nisan ayına göre tabii bizim için üzücü bir şey, gene %17'lik bir azalış var. Başlıca ana kalemlerimizi rakam olarak söylediğimiz zaman da çimento, cam, seramik, toprak ürünlerimiz 4 milyon 450 bin 779 bin dolar. Gene büyük kalemlerimizden halı 1 milyon 228 bin 664 dolar. Hazır giyim konfeksiyon 2 milyon 599 bin 768 dolar. Hububat bakliyat 388 bin 667 dolar. Kimyevi maddeler mamulleri 2 milyon 510 bin 548 dolar. Madencilik ürünleri 4 milyon 912 bin 722 dolar. Makine aksamları 418 bin 958 dolar. Meyve sebze mamulleri 1 milyon 533 bin 822 dolar. Mobilya, kağıt ve orman ürünleri 2 milyon 385 bin 432 dolar. Yaş meyve ve sebze 5 milyon 529 bin 954 dolar olarak gerçekleşmiş. Bu yıl Nisan ayındaki toplam rakamımız 30 milyon 133 bin 881 dolar olarak gerçekleşmiştir.
Isparta'nın son 6 aylık ihracat rakamlarını da değerlendiren Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çelik, Ocak-Nisan 2023 tarihleri arasında Isparta'dan 128 milyon 673 bin dolarlık ihracat yapıldığını açıkladı.
İlk 6 aya baktığımız zaman, yani Kasım-Nisan arasındaki ihracat rakamlarımıza baktığımız zaman da gene ana kalemlerimizden çimento, cam, seramik, toprak ürünleri 29 milyon 569 bin 588 dolar, demir ve demir dışı metaller 1 milyon 757 bin 267 dolar, elektrik elektronik malzemelerimiz 1 280 046 dolar, halı 8 milyon 928 bin 970 dolar, tekstil ve ham maddeleri 11 milyon 296 bin 491 dolar, yaş sebze ve meyveler 36 milyon 839 bin 989 dolar olarak, yani toplam 6 aylık 199 milyon 350 bin 423 dolar olarak ihracat rakamlarımız gerçekleşmiştir. Yine yıllık sektörel ihracat verilerimizde Nisan ayına 2022 ve 2023 arasındaki rakamlara baktığımız zaman gene %13'lük bir eksideyiz şu anda Nisan ayı için.
Büyük kalemlerimizden çimento, cam, seramik, toprak ürünleri 17 milyon 510 bin 337 dolar olmuştur. Demir ve demir dışı metaller 1 milyon 299 bin 469 dolar. Halı 6 milyon 223 bin 256 dolar. Hazır giyim konfeksiyon 8 milyon 757 bin 655 dolar. Yaş meyve ve sebze de 25 milyon 913 bin 658 dolar olarak, yani toplamda Nisan ayına baktığımız zaman 128 milyon 673 bin 082 dolarlık bu ana kalemlerimizde ihracat rakamlarımız gerçekleşmiş.
İlimizden en fazla yaş sebze ve meyve ihracatı yapıldığını aktaran Metin Çelik, en fazla ise Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, İspanya ve Çin'e ihracat gerçekleştiğini belirtti.
Gene ilk 5 sektörümüze ihracattaki baktığımız zaman 2022 ve 2023 Nisan karşılaştırmasını yaptığımız zaman bu ilk 5 sektörümüzde de %4,65'lik bir düşüş görülmekte. Yaş meyve sebze rakamımız 5 milyon 529 bin 954 dolar olarak gerçekleşmiş. Madencilik ürünleri 4 milyon 912 bin 722 dolar. Çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri 4 milyon 450 bin 779 dolar. Hazır giyim ve konfeksiyon 2 milyon 599 bin 768 dolar. Kimyevi madde ve mamullerimizde 2 milyon 510 bin 548 dolar olarak gerçekleşmiş. Toplam 20 milyon 3.771 dolar olarak gerçekleşmiş. İlk 5 sektörümüze Ocak-Nisan 2023 olarak baktığımızda da yaş meyve ve sebze 25 milyon 913 bin 658 dolar, madencilik ürünleri 22 milyon 629 bin 023 dolar. Yine ilk 5 ülkeye Nisan-Ocak ayları içerisinde 2023 baktığımız zaman burada da %3,09'luk bir artış gözlemlekte. Bu ülkelerin başında da Hindistan 20 milyon 203 bin 853 dolar, Amerika Birleşik Devletleri 18 milyon 862 bin 822 dolar, İspanya 9 milyon 228 bin 910 dolar, Çin 8 milyon 660 bin 67 dolar, Rusya Federasyonu'na da 7 milyon 784 bin 753 dolar. Yani toplamda bu ilk 5 ülkeye de 64 milyon 740 bin 404 dolarlık bir ihracatımız gerçekleşmiş. Tabii maalesef bu gerek kurdan kaynaklanan gerek tedarik zincirindeki aksaklıklardan kaynaklanan düşüşler devam etmekte. İlerleyen süreçte, ilerleyen aylarda bunun inşallah artıya dönmesini bekliyoruz. Çünkü biz Isparta olarak 500 milyon dolar gibi bir hedef koymuştuk. İnşallah bunu en kısa sürede yakalarız diye düşünüyorum.